Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza, videoma hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün Aa, bu arada ben Ecrin'in, gelen arkadaşlarımız için ben Ecrin. Bugün bir e, şarkı söyleme videosu çekeceğim. Ben karaoke'ydi ama daha sonra e, söyleyeceğim şarkının karaoke'si bulmadığı için ben de normal bir arkada fon müziksiz söylemeyi planlıyorum. Şarkımın adı Magusa Limanı. Hepiniz de biliyorsunuzdur büyük ihtimalle. Çok sevdiğim türkülerden birisi. Şimdi başlayalım. Umarım beğenirsiniz. Magusa Limanı, limandır liman aman aman. Magusa Limanı, limandır liman aman aman. Beni öldüren de yoktur din iman. Beni öldüren de yoktur din iman. Uyan Alim uyan, uyanmaz oldun. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldun. Uyan Alim uyan, uyanmaz oldun. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldun. İskeleden çıktım, yan basa basa aman aman. İskeleden çıktım, yan basa basa aman aman. Mağusa'ya vardım, kan kusa kusa. Mağusa'ya vardım, kan kusa kusa. Uyan Alim uyan, uyanmaz Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldun. Uyan Alim uyan, uyanmaz oldun. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldun. Evet arkadaşlar, <laughs> şarkı bu kadardı. En başta dediğim gibi çok severek dinlediğim ve söylediğim bir şarkıda. Ben şarkı söylemeyi çok seven bir insanım bu arada. Ee, bugünlük benden bu kadar. Eğer e, bize destek olmak isterseniz videoya, ay kanala <laughs> abone olup videoya like atabilirsiniz arkadaşlar. Eğer devamı gel yani part iki gelirse eğer, part iki dediğim yani başka bir tane şarkıyı tekrar söylemeyi düşünüyorum. Eğer e, yirmi izlenme sayısı alırsa, konuşamadım. Eğer yirmi defa izlenirse e, tekrardan ikincisini çekmeyi planlıyorum arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.